Değerli seyirciler, Hace Muhammed Sıddık hocasını çok özlemişti. Ziyaret maksadıyla atladı atını, çıktı yola. Olacak ya, yolda giderken at ürküp üzerinden düştü. Ve hem de bir ayağı takıldı üzengiye, başladı hayvan onu yerde sürüklemeye. Etrafta ıssız olup kimsecikler yoktu pek. Neredeyse ölecekti yerde sürüklenerek. Çaresizlik içinde kapadı gözlerini, istedi hocasının yardım ve himmetini. Allah'ın izniyle ey hocam yetiş hemen, çok zor bir durumdayım, kurtar beni bu halden. Kalbinden geçirince hemen bu muradını o, bir anda yetişti ve durdurdu atını. Takılan ayağını atın üzengisinden çıkarınca kurtuldu ölüm tehlikesinden. Bir gün yine yolculuk yapıyordum sahrada, susuzluk tesiriyle otururdum arada. Yürüyecek takatim kalmadı en nihayet. Hatta yoktu etrafta sudan eser işaret. Ne yapacağım diye düşünürken böyle ben, baktım yine üstadım teşrif etti aniden. Beni tutup bir suyun başına götürerek, bekledi başucumda kendime gelene dek. O sudan kana kana içip döndüm ben geri, baktım yine hocam yok, terk eylemiş bu yeri. Ne zaman canı gönülden istedik de olmadı. Ne zaman tertemiz kalbimizi o büyüklere açtık da Allahu Teala'nın ihsanlarına kavuşmadık. Hep ihlasla edilen duaların bereketiyle pek çok sıkıntıdan kurtulduk, nice nimetlere kavuştuk. Sevgili seyirciler, bugün evliyanın meşhurlarından büyük İslam alimi Muhammed Masum Faruk-i Hazretlerini dilimiz döndüğünce takdime çalışacağız. Bizleri doğru yolu göstererek saadete kavuşturan Muhammed Masum Faruk-i Hazretlerinin bir ismi de El-Urvetül Vüska'dır. Urve-i Vüska demek sağlam ip demektir. Kendisine uyulan büyük alim demektir. Sohbetimizin başında arz etmeye çalıştığımız hadiselerde ismi geçen İslam büyüğü işte bu sağlam iple kaplı Muhammed Masum Hazretleri'dir sevgili seyirciler. Bu büyük alim Silsile-i Aliye denilen evliyanın yirmi dördüncüsüdür. bin beş yüz doksan dokuz senesinde Hindistan'ın Serhend şehrine yakın bir yerde doğdu. Hicri ikinci bin yılın müceddidi İmam-ı Rabbani Hazretlerinin üçüncü oğludur.
Değerli seyirciler, Muhammed Masum Hazretleri doğduğu zaman babası Muhammed Masum'un dünyaya gelişi bizim için çok bereketli ve pek mübarek oldu. Onun doğmasından birkaç ay sonra yüksek hocamın yani Muhammed Baki Billah Hazretlerinin huzuruna kavuştum, ona talebe oldum buyurmuştur. Daha üç yaşındayken tevhid kelimesini söylerdi. Kelime-i tevhidi söylerdi. Kur'an-ı Kerim'i kısa sürede ezberledi. Kıymetli babası İmam Rabbani Hazretleri buyurdu ki, hal ilimden sonra olduğu için ilim okumaktan başka çare yoktur. Bu sebeple oğlu Muhammed Masum'a akli ve nakli ilimleri okutmaya başladı. En zor ve en derin kitapları satır satır, yaprak yaprak okumasını emretti. Böylece Muhammed Masum Hazretleri ilim tahsiline başladı. İmam Rabbani Hazretleri ona ilim tahsilini çabuk bitir ki seninle büyük işlerimiz vardır buyurdu. Muhammed Masum ilminin çoğunu babasının huzurunda öğrendi. Bu tahsili sırasında İmam Rabbani Hazretleri bir mektubunda onun hakkında şöyle yazmıştır. Bugünlerde oğlum Muhammed Masum Şerh-i Mevakıf'ı bitirdi. Bu arada Yunan felsefecilerinin kusur ve hatalarını iyi anladı. Nice faydalara kavuştu. Allahü Teala'ya bu ihsanından dolayı hamd ve senalar olsun. on altı yaşındayken bütün ilimlerin tahsilini bitirdi. Bundan sonra tamamen tasavvufa yönelip babasının feyizlerine, üstün makamlara, büyük derecelere ve yüksek kemalata kavuştu. Kendinden önce yaşayan büyük velilerin bir ömür harcayarak elde ettiklerini o daha çocukluğunda elde etti. Bu durumu kendisi şöyle ifade etmiştir. Bu fakir, yani Muhammed Masum Faruk-i Hazretleri, o esrar denizlerinin dalgıcı oldum. O yüksek efendim, yani babası İmam Rabbani Hazretleri, daima bu fakirin halini kontrol ve teftiş ederdi. İlerlememi yakından incelerdi. Gizli hakikatleri buyurdukları zaman bu fakirden başkası şerefli huzurlarında yoktu. Kavuştuğum şeyleri sorduktan sonra çok iltifat eylediler. Yüksek hallere kavuştuğumun müjdesini verdiler. Allahu Teala'ya verdiği nimetler için hamdolsun. Muhammed Masum Hazretleri, babası İmam Rabbani Hazretleri'nin vefatından sonra vaaz ve irşat makamına geçip talebe yetiştirmeye başladı.
O da ilim ve feyiz saçarak insanları doğru yola davet etti. İslam tarihinde rüşt ve hidayeti onunki kadar yaygın olan bir alim ve mürşit görülmemiştir. dokuz yüz bin kişi, bir milyondan biraz eksik, ona talebe olup elinde tövbe etmiş, talebelerinden yüz kırk bini evliyalık mertebelerine kavuşmuş, yedi bini de mürşidi kamil, tam ve olgun bir alim olarak yetişip irşad ile emrolunmuştur. Talebelerinin meşhurlarından olan Murad-ı Münzevi Hazretlerinin kabri şerifi İstanbul'da Edirne Kapı dışında Münzevi Camii Şerifi karşısındaki medresededir. Murad-ı Münzevi veya Münzavi Hazretleri İstanbul'da medfun bulunan en büyük velilerden biridir. bin altı yüz elli yedi yılında hacca giden Muhammed Masum Hazretleri Medine-i Münevvere'de Ashab-ı Kiram'ın ve diğer büyük zatların medfun bulunduğu Baki kabristanlığını ziyaret etti. Değerli seyirciler, Muhammed Masum Hazretleri kendi vefatlarına yakın bir zamanda babası İmam Rabbani Hazretlerini kabri şerifinde ziyaret etti. Ondan ahiretin hallerini sorduğunda babası şu cevabı vermişti. Burada her şey rahmet iledir. Ve ertesi gün Muhammed Masum Hazretleri de vefat etti. Tarih bin altı yüz altmış sekiz yılıydı. Onun da türbe-i şerifesi Serhent'te İmam Rabbani Hazretlerinin türbesine yakın yerdedir. Sevgili seyirciler, o büyükler belki dünyanın öbür ucundadırlar. Ama ne zaman dara düşsek, dualar etsek Allahü Teala'nın izniyle hemen imdada yetişirler. Ya Rabbi, bu büyükleri bizlerin istifadesine ihsan ettiğin için sana hamd ediyoruz. Hoşça kalın efendim.